Timur tedirgin oluyor. Amaçları Abdullah gibi seni de oyun dışına çıkarmaksa... Öyle bir ihtimal var tabii. Ama onlara ne kadar vazgeçilmez olduğunu göstereceğim. Önümüzdeki sevkiyat benim önemimi anlamaları için büyük bir fırsat. Ben olmadan o silahları sınırın ötesine bir metre bile taşıyamayacaklarını anlayacaklar. Daha iyi misiniz? Teşekkür ederim Nevin'cim sağ olsun çok daha iyiyim. Nevin'e bir konuşalım mı? Hı, hı. Nevin, bak bunun karakola gitmesi lazım. Bunu yapanlar cezasını çeksin, böyle olmaz. Ya ben konuştum, sevgilisi yapmış, şikayet etmek istemiyor. Kim yaptıysa yaptı Nevin. Şiddet görmüş bir kadın var. Karakola gitmesi şart. Ya biliyorum da işte yani normalde böyle biri değil diyor. Tek seferlik bir şey diyor. Ne yapayım? Ben konuşayım o zaman. Hayır dur. Dur. Bugün bir dinlensin. Üstüne gitmeyelim. Şu şoku atlatalım. Yani atlatsın. Sonra tekrar yarın konuşuruz. Bejder Bey. Hoş geldiniz. Tanıştırayım. Özgür Aseki. Timur Bey'in meşhur sağ kolu. Memnun oldum. Buyurun lütfen. Eğlendiniz mi? İlginç bir zevkiniz var. Büyüklerim göndermiş. Yepyeni bir sayfa açıyoruz ya. Bildiğim kadarıyla yeni sayfalar bembeyaz olur Ejder Bey. İşte biz buna sanatın göreceliliği diyoruz. Bunlar belki sizin için sadece birer leke. Ama benim için geçmişten alınan dersler. Açılan her beyaz sayfada bu lekeler benim yardımcımdır. Ne güzel. Acaba bu özel ve derin sanat sohbetimizi burada bitirsek de işimize mi odaklansak? Hani önümüzde çok önemli ve büyük bir sevkiyat var ya. Lütfen. Ejder Arcan. Son bir hafta içinde Londra'ya uçmuş. Bağlantısı Londra'da mı? Ya öyle ya da bağlantısıyla Londra'da görüşüyor. Neden bu adam ya? Belli ki yurt dışı bağlantıları var. Adem haklı. Tam sevkiyat öncesi Timur'un orta olduğuna göre. Benim kafam karıştı. Yani siz bu adamın bizim bilmediğimiz bir hikmeti mi var diyorsunuz? Biz bu sevkiyatın tepesine inersek bu adamın hikmeti hikmeti kalmaz diyorum abi. İnşallah Ayhan, inşallah. Adem sen de Yasemin Hanım'la bir konuş bakalım bu adam hakkında. Yüzün düştü. Yasemin Hanım hala bizimle değil mi? Emin değilim abi. Çıktım be. İstersen bizim evde sana bir oda verelim. Bu ne böyle? Aa kovsaydın bari. Havuz kenarında foto atmışsın. Canın çekti. <laughs> tabii tabii. Kesin çekmiştir. Furkan nerede? İşte geldik asıl konuya. Ya telefonla aradım açmadı. Uyuyor mu hala? Evde değil Defne'ciğim. Bak sen. Neredeymiş? Babamın yanında işe başladı. Öyle çok evde olmayacak artık. Sizin gece gezmeleriniz de yalan oldu. Kim demiş onu ya? Hoş geldin. Aramışsın dönecektim. Vaktim olmadı. Niye erken geldin sen ya? İlk gün fazla çalışmak olmaz. Takım çok yakışmış yalnız. İşe başlamışsın. Öyle oldu. E söyleseydin kutlardık ya. E kutlayalım geç mi kaldık? E tamam o zaman hemen çıkalım hadi. Yüzüne ne oldu? Biriyle kavga ettim. Kiminle? Benim tuvaletin kapısıyla. Durup dururken çarptı bana. Neden? Deli de ondan. Yanından geçiyordum, bir anda hareket etti, çarptı. <laughs> ben de sinirlenip ittim onu. <laughs> Komit mi? Evet. Hmm. O zaman sana masayla olan çarpışmamızı da anlatmam lazım. Yanında suç ortağı sandalyede vardı. Ne yaptım biliyor musun? Aa! now kedi kılığına girip onlardan intikam almaya karar verdim. Yanlarına sokulup kendimi sevdirdim. Sonra da gizlice hepsini tırmaladım. <laughs> ben de yap, ben yap. çok güzel. Tamam yapalım. Peki söyle bakalım sen tekir misin mısın? Sarmaz. Kesinlikle sarmaz kalk kafan. Ferda <laughs> bir gelir misin? <laughs> Gelelim bakalım. Ece'den uzak duracaksın. Allah Allah. Kızım benim bir şey yaptım yok. Çocuk kendisi geliyor. Kan çekiyor herhalde. Sus sus. <laughs> ne yapıyorsun ya? Aa. Ne oluyor? Nevin bana kızıyordu da. Vallahi kusura bakma haklı. Bence de şikayetçi olmalısın. Bakın. Beni gerçekten seviyor. Çok aşık. Kıskanıyor biliyorum. Ya o gün zaten bir öfke patlaması yaşadı. Ben de hatalıydım. Benim de hatam var. Rica edeceğim böyle konuşma. Gaz yani şiddetin bahanesi yok. Olamaz da. Ben sizi de bulaştırdım bu şey. Ben gideyim en iyisi. Bir dakika öyle demek istemedim. Affedersin. Yanlış anladın. Yok ben... Ben gerçekten kimseye rahatsızlık vermek istemiyorum. Vermiyorsun zaten. İstediğin kadar kalabilirsin. Değil mi Emin? Bir şey desene. Ya tabii canım. Nereye gidiyorsun? Nasıl teşekkür edeceğim bilemiyorum. Gerçekten. Çok iyi insanlarsınız. Nevin ne kadar şanslısın. Güzeller güzeli bir kızın var. Öyle merhametli aslan gibi bir eşin var. Allah bir gün bana da nasip eder inşallah. Önemli bir şey mi oldu? Ya seni böyle çağırdım ama bir kadın var, Nevin'in arkadaşı. Ya belki sen konuşursun diye böyle çağırdım.